Merhaba arkadaşlar, Dostlarla Oyuna hoş geldiniz. Ben Tuhan. Bugün işte arkadaşlar bir üzücü duyuruyla beraberim arkadaşlar. Arkadaşlar bir P V P server açmıştım. Daha doğrusu tanıtımını yapmıştım. Arkadaşlar şu anda onun şeyini kaybettik. Kaybettim daha doğrusu. Ama o tanıtımdakini tekrar çok benzetmeye çalışacağız. Yeni açacağız. Zaten çok bir şey yok. Alanlar hazır. O base'ini, base'ini ve de inşa etmelerini yapacağız arkadaşlar. Ee, onları falan eski. Ee, yani server'ın server, save'inin yarısını kaybettim. Yarısı duruyor, yarısı kayboldu. <sighs> İşte o yüzden de eski haline benzetmeye çok dikkat edeceğim. Yani ım, gayret göstereceğiz tekrar arkadaşlarla. Ve inşallah on üçünde on dördünde açmayı planlıyoruz arkadaşlar. Hmm, serverımız CraftBukkit'ten açıyoruz. O yüzden hmm, onlarla falan uğraşıyorum. Neyse, diyeceğim başka bir şey yok. Ee, İnşallah eskisine benzetiriz. Ee, ve de benzeteceğimi düşünüyorum. Arkadaşlar yarın yapmaya başlayacağım. Şu anda saat gecenin tam on ikisi. O yüzden kısa şey yapıyorum. Neyse, daha diyecek bir şeyim yok. Kendinize bakın. Hoşça kalın ve bay bay.